Diewro ile One Man Squad Rank serisinin on üçüncü bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sadece S K S ile oynuyoruz, hem de Fatih Ligi'nde. Sıralamamız dört bin küsür. Şu an tam emin değilim ama bayağıdır oynamıyorum. Zirve Savaş çıkınca yayınlarda rankı bıraktık. Sadece videolarda rank kasıyorum. O yüzden sıralamam biraz düşüyor arkadaşlar. Bu serinin devamını istiyorsanız aşağıdan challenge'larınızı yazabilirsiniz. Ayrıyetten abone de olabilirsiniz efendim. Bildirimleri açarsanız tüm videolardan bildirim alırsınız. Ben hemen şu Zarki'yi lootlayıp bir tane S K S bulayım. Aa bir dakika. Adamlar var. Arkadaşlar S K S yok. M K on ikiye mi geçsek? Vallahi ölmemem lazım. Bomba atacak. Gelme gelme dur. Oynayacak. İşte bu be. Vallahi mecbur kullandım. S K S bulamadığım için challenge'ı başlatamadım. Lütfen challenge'ı bozmuşum gibi düşünmeyin. Çünkü rank kasıyorum arkadaşlar, vurmak zorundaydım. Ah ya, ulan S K S bulmadan geldiler. Adamın sesi açık. Kardeşim dur.
Sen var ya boş yayıncısın, boş boş. Başka hiçbir şey değil. Pusmaktan başka bir bok yaptığın yok.
Ben bu pusu mu atıyorum? Yok be abi, ne pususu ya. Şimdi arkadaşın vardır. Geliyor mu ses?
Git bırak.
Aa bir de küfür ediyor. Yakışıyor mu sana ya?
Git desin piç.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ne insanlar var. Vallahi billahi. Pusu atıyorsun diyor, küfür ediyor bana. Eşek. Bir dakika, pusuyla alakası da yok zaten. Geçmişim orada loot yapıyorum. Adam geliyor. Zaten kulağı olsa duyacak. Kulaklığı yok. Ses kasamıyor. Bir de gelmiş pusu atıyor diye. Allah'ım çıldıracağım. Neyse arkadaşlar ben S K S aramaya devam edeceğim. Vallahi şu yanaklığı da alayım da. Yani lütfen bu killleri saymayalım. Bu iki kill'i saymayalım. Çünkü dediğim gibi rank kasıyorum. Vurmazsam eksi yiyeceğim gereksiz yere. Bot sende bari S K S olsun. Aha. S K S mi o? Vallahi S K S. Oh be. Sonunda. Bunları atalım arkadaşlar. S K S kullanacağız çünkü. Tamam, şu an challenge'ımız başladı. Hayırlı olsun. Bu saatten sonra asla ve asla başka silah kullanamayız. Sadece S K S. Şöyle otomatik toplamayı da hemen kapatalım. Hop. Yarım saattir arıyorum. Bottan çıktı S K S. Olaya bak. Bir dakika, altta buggy var. Aa, adam kızıl anahtar alıp gitmiş muhtemelen. Şuradaki lootlara bakacağım arkadaşlar. S K S çıkabilir. Aha.
Oh! Hile misin lan? Ne alaka? Arkadaşlar beni görme şansı yok bu arada. Kurt da geliyor. Lan adam rush atıyor ya. Sağdaki vuracak. Gel lan gel. Seni ben bir çekeyim. Bu arada adam hile olabilir ya. Ne alaka? Beni nasıl gördün mübarek? Bir dakika, burası hiç güven değil şu an. Ulan şurada bir tane daha S K S var. Abi bu net hile ya. Ya kardeşim yürü be. Bak şimdi yine görecek muhtemelen. Gör bakayım kardeşim. Ha kaçıyor. Sıkıntılı bir tip bu. Arkadaşlar herkese hile demem de adam çok saçma hareketler yapıyor. Baksana. Lan kardeşim daha piklemedim, dur be. Birader sakin. Bilmiyorum, bana hiç güven vermedi arkadaşlar. Belki temizdir ama acayip değişik oynuyor adam. Çok değişik oynuyor. Bak şimdi yukarı çıkacağım, öldüm. Bakalım şu an yerimi görecek mi? Görme şansı yok normal şartlarda. Aa orada biri var. Motor mu? Aa vuruyorlar onu. Hah öldü. Kalite Eren. Ulan Eren, ulan Eren. Vallahi arkadaşlar günahını almak istemem ama ben hile gibi düşündüm. Kardeşim eğer izliyorsan hile gibi oynadın. Haberin olsun. Aha vurdum. Vallahi vurdum iki tane. Ya bu S K S neymiş be? Vallahi var ya. Arabayla hemen şeye gidelim. Bir bu da bana pusucu diyordur. Anka Serkan. Ah be. Maçın başında pusucu dendi ya arkadaşlar, ona gönderme yap. Ama ne yapayım abi, pozisyonumu korumam lazım. Tek başımayım. One man squad'ım. Mantıklı oynamam lazım. Şurada bir S K S görmüştüm. Neredeydi o? Galiba buradaki loot'taydı. Aynen. Oh be, doğru görmüş. Çok iyi oldu bu var ya. Şimdi gidip o adamları lootlayacağım bu arada. Kalite Eren'i lootlayalım önce. Ulan Eren bizi bitirdin. Ben buna da çok bir şey yok. O zaman bunu yakın temasta kullanırız. Diğerini uzakta. Aa gördüm adamı. Vallahi şu aşağıdan koşuyor da. Yani buraya gelebilir. Böyle bekleyelim mi? Ha gördüm. Gel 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 gel. Aynen. Vallahi buraya geliyor. Vururum ben bunu.
Bir dakika, kill çekeceğiz diye ölmeyelim. Tamam geliyor. Gel bakayım. elli dokuz metre bombayı aldık. Hatta ben bir tane daha bomba atayım şöyle hop. Bir tane de şurada vardı. O da patladı. Çok güzel. Çekemezsek problem ama onu söyleyeyim. Kardeşim bu sisleri kim atıyor? Tamam. Allah. Allah. Ya Rabbim ya Resulallah ya. Bu kim ya? Kaldırmış bu arada arkadaşlarını. Bu başka bir adam. Artı dört aldık. Ulan kardeşim ya. Neyse adam da tek kalmış arkadaşlar. Gelip de pusucu diyemeyiz yani, anladın mı? Yapacak bir şey yok. S K S challenge'ımız başarısız oldu yine. Hemen diğer maça geçiyoruz. Arkadaşlar araba alıp direkt ikinci bölgeye gideceğim ama bayağı bir gelen var. Bunlar bize sıkıntı yaratacak. Çok kalabalık abi, dur. Direkt eve ineceğim. Buggy var evde. Valla bunlar benim indiğimi gördüğü için gelmez diye düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Pek de sanmıyorum gibi aslında, dur. Bir inelim de. M yirmi dört buldum. Ulan kardeş demek siz iniyorsunuz ha. Ha hadi. Vallahi vurdum. Lan adam burada silah alacak. Aa gidiyorlar. Hayır ya, şarjörü tam değiştirmiştim. İmkansız vuruş deniyorum da olmuyor. Var mı başka adam? Aa şurada da var. Abi havadaki adam vuruyorum, botu vuramıyorum ya, şaka gibi. Ah be kardeşim be Ali. Bu arada biz arabasız kaldık. Adam bizim arabayı aldı. Bence ben ne yapacaktım biliyor musunuz? M yirmi dört haricinde tüm silahları toplayacaktım. Ondan sonra şov yapacaktım. Neyse ne, sıkıntı yok. Lootumuz güzel şu an. Şu an tek sıkıntımız bölgeye gitmek. Nasıl gideceğim bilmiyorum. En azından bir tane bir bisiklet falan olsaydı.
Nereye sıkıyor bu? Bir tane daha geldi. Şurada bir yerdeydi. Abi o bot muydu değil miydi anlayamadım. Ha bot. Hadi bot bizi uğraştırma kardeş. Arkadaşlar beş kilo oldu vallahi, çok şanslıyız mı acaba? Arabasız kalırsak sıkıntı. Onu söyleyeyim. Garajı açmışlardır muhtemelen. Şöyle sola mı baksam? Aa buggy var, tam tam tam. Ulan ne kadar şanslıyım var ya. Bu maç bu maç yüzümüze güldü. Onu söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar hala beğeni atmadıysak aşağıdan şöyle bir tane like atarsak çok sevinirim. Videolarımız ön plana çıkması için like'larınız çok önemli. Aa bir dakika, adam koşuyor. Hadi hadi. Hadi. Lan nereye gittin be? Tam vuruyordum. Onun headshot yemesi lazımdı normalde. Allah! Gerçek adammış. Ulan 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 öldüm. Neyse arkadaşlar bu adamı bırakıyorum. Alana gitmem lazım. Ulan ben bunu bot sandım bir an. Kardeşim bir daha sık bakayım. Yüreğin varsa sık. Evet, bölgede yedi kişi var. Temizleyebiliriz burayı. Çok fazla yokmuş. Allah girdiğimiz yer biraz sıkıntılı gibi. Aa burada lan adam. Kral selamünaleyküm. Ben geldim. Direkt karşımda adam. Ulan bomba atarsa problem ha. Vallahi attı. Allah cezanı vermez. Bir tane daha attı. Hayır. Sakin ol dostum. Uy, faca to faca. Lan neymiş be? Bunlar arkadaş değil mi ya? Ne yapıyor bunlar anlamadım ki. Hayır biri burayı tutuyor, biri orada. Anlamadım, garip. Çok değişik şeyler dönüyor. Bu arada M G'yi de M dördü de alacağım. Canlanma kartını alalım arkadaşlar. Bence ne oldu biliyor musunuz? O adam yukarı gelmeye çalıştı. Canlanma kartını almaya gidecekti ama gidemedi. Şimdi canlanma kartını tabii ki de kim alacak? Ben alacağım. Seyredin. İyi izle.
Geldi kardeşim, canlanma benim. Uy ne boydun öyle. Kral şu canını bir alayım. İçeride herhalde bir kişi daha var. Baygın mı? Galiba baydı onu. Burada bir yerde olması lazım. Neredesin? Tamam ya. Bence okey. Canlanma kartını da aldık. Şu an önümüze geçecek adam yok. Çattan girdi. Hop. Selamünaleyküm. Kardeşim burası benim diyorum. Hala geliyorsunuz. Altta biri. Abi de havadan düşebilir. Tam kral sensin. Bana bomba atıyor aklınca. At at. Sıkıntı yok. Burada dönüştü. Oo kükrüyor. Yukarı çıkacak. Gel gel. Gelmez mi buraya? on kilimiz var arkadaşlar. Son beş kişi kalmış bölgede. Bence onları indirebiliriz. Aa, sağdan bir yerden geldi. Ben nereden geldin anlayamadım şu an. Ama adamın yeri belli arkadaşlar. Tamam o baygın. Bir tane şuraya. Sakin. Üstten geliyor. Abi o sıkıntı işte ya. Lan kaç kişi var burada? Dostum sakin olun bakayım. Yalnız var ya, herkes bana oynuyormuş gibi bir his var şu an. Niye böyle oldu bilmiyorum. Şurada biri. Allah geldi. Ya kardeşim sen kaç sefer doğdun Krieger? Selamünaleyküm.
Kaç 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 kaç. Adama bak. Çok sinir bozucu oynuyorlar. Canlama kartımızın dört dakikası kalmış. Biz hala bölgede savaşıyoruz ya. Böyle bir şey var mı? Tamam önümde. Oo bir şey diyeyim mi? Acayip fight var, dur. Abi biri bana burada ne olduğunu anlatabilir mi ya? Bir dakika. Adamın yerini biliyorum. Aa baygın var bak. Bayıl artık be. Bayıl be. Abi ne oluyor? Tam bu da gitti. Karşı çatımda var bir tane. Tam onu bayacağım bir dakika. Of çok güzel bomba, patlaması lazım. İşte bu. Adam da yukarı çıkmaya çalışıyor bu arada. Abi göremedim ki ya. Hep setten göremedim ya. Ulan kill de kaldı orada. Evet ilk işimiz bu seti çıkarmak arkadaşlar ya. Birinci şahsı aldım. Setten dolayı göremedim. Geri gitsek mi? Bence gidelim. Ben bu adam vururum geri. Bir de loot yaparız, güzel olur. Saçma sapan öldüm ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Tamam adamın yeri belli abi. İndiğimi gördüm acaba. Oynuyorum. Adam yeri güzel ki. Ya bak yere yatmış. Bedava gitti canlanma. İyi iyi arkadaşlar, on altı kill aldık. Valla devamı gel gelirdi. Valla acele mi ettik artık, ne yaptık, bir şeyler yaptık ya. Ah be. Lan bayağı da iyi kill aldıydım ha. Sıkıntı yok, ben biraz loot yapayım. Ondan sonra alanı bir ortalarız. Şu an maç istediğim gibi gidiyor. En azından killimiz var. Burayı lootlamışlar, buradan çıkacağım. Bir tane araba lazım bana. Hatta ben size de şöyle direkt çıkarayım arkadaşlar, aklıma gelmişken. Ya bedava öldük ya. Böyle bir şey olabilir mi? De ben niye giriyorum, burada adam olabilir. Valla varsa da vuracağız artık ya. Çok önemli değil, eksi yiyip yememem. Ha önümde. Allah'ım ya Rabbim ya. Adamdaki şansa bakar mısın? Aa bir tanesi kurt da çatıya çıktı.
Ah lan. İyisin iyisin ama olmadı. Canı bir. Adamlara güzel vuruyoruz da işte. Beni zorlamaya gerek yok. Bunlar bana rushlayacak. Kardeşim. Yani alt tarafı açı alacaksın. Nereye gittin mübarek? Çok kasıyor bilgisayar. Abi bu neyin kasması böyle ya? Kendine gel. Allah Allah. Güncellemeyle mi alakalı acaba? O kırmızılı vallahi vurabilir beni arkadan gelip. Alan gelecek, nasıl yapalım? Tamam, bu baygın. A V M'si var. Kardeşim bizim M on altımız A V M be. Geliyorum. Allah. Ulan oraya pusulur mu be kardeşim be? Allah. Yanlış yaptım. Hayır. Abi nasıl ölmedim ben? Bir dakika, bomba atacak. Oynayabilirim ya direkt. Bomba gelecek, hayır. Kötü kaldım ya. Çok kötü kaldım. Dur. Enerjiyi basayım da. Aynen görmüş.
Tam biri çatıya çıkacak. O çatıya çıkmadan ben şunu oynayayım. Ha. Abi alan ne vuruyor böyle? Aa. Lan alanı öleceğiz. Kit yok, bir şey yok. Dur kit almaya gideyim ben. Vallahi arkadaşlar öleceğim ha. Ya adamlar da ne kansermiş. Lan ölüyorum. Hayır. Acil bas kiti. Bas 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 bas. Bunlar gitmiş olabilir ya. Ben bir araba alayım şuradan. En azından şu uzatılmış mı alsam diyecektim. Para yok. Artık buradan çıkmam lazım. Vallahi alanı öleceğiz. Allah cezanı vermez senin ya. Bedava vurdu var ya. Gitmişler kurtla arkadaşlar. Artı on dört aldık. Çok güzel maçtı. Vallahi çok güzel maçtı. İzleyen herkese çok teşekkürler. Yarın tekrardan on dört sıfırda Diewro YouTube kanalında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.